Herkese selamlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için bilgi sarmalı yayınlarından çok güzel bir mutlak değer sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak x kare küçüktür x ise x'in tanım aralığı, yani x'in alabileceği değerler nelerdir bir onlardan bahsedelim. Arkadaşlar x dediğim sayı pozitif bir sayıysa ve bu x dediğim sayı birden büyük olursa eğer, mesela 2 gibi, 3 gibi, 4 gibi sayılar, bunların karesini aldığınız zaman bu sayılar kendisinden küçük olma şansı yoktur. Negatif bir sayı düşünürsek eksi 1, eksi 2, eksi 3 gibi bunların da karesini aldığınız zaman pozitif sayı geleceği için pozitif sayılar negatif sayılardan daha küçük olamayacağı için x dediğim negatif sayılar da olamaz. O zaman x nasıl bir sayı olabilir? X arkadaşlar basit kesir olabilir. Çünkü x gördüğüm yere ben 1 bölü 2 yazarsam 1 bölü 2'nin karesini alırsanız 1 bölü 4 elde etmiş olursunuz ki 1 bölü 4 1 bölü 2'den daima küçüktür. X gördüğüm yere 2 bölü 3 de yazabilirim. 3 bölü 4 de yazabilirim arkadaşlar. Yani x karenin x'ten küçük olabilmesi için x'in 0 ile 1 arasında bir basit kesir olması gerekiyor. Güzel bir kuraldır. Karşınıza çıkma ihtimali de yüksektir. Bunu bir kenara not almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. İkinci kuralım ise mutlak değer x'i dışarıya nasıl çıkarırız? Arkadaşlar eğer bu x'im sıfırdan küçükse, x sıfırdan küçük olduğu zaman içerisi negatif olacağı için dışarıya çıktığında bu sayının pozitif olabilmesi için eksiyle çarparak dışarı çıkarırım. X sıfırdan büyük ya da eşitse arkadaşlar zaten pozitif bir değer olduğu için olduğu gibi dışarı çıkacaktır. Son olarak da ki zaten bunu verirsem soruyu da çözmüş olacağız teknik olarak arkadaşlar. X kare mutlak değer x'ten küçükse acaba x nasıl bir sayıdır bir ona bakalım. Arkadaşlar az önce demiştim ya x kare x'ten küçük olduğu zaman x negatif sayılar olamaz demiştim. Şimdi mutlak değerini aldığım zaman negatif sayıların mutlak değerini alınca pozitif bir sayı elde edeceğim için ve yine bir sayının karesi kendisinden küçük olabilmesi için bu sayının basit kesir olabilmesi için x kare mutlak değer x'ten küçükse o zaman bizim x'imiz arkadaşlar eksi 1 ile 0 arasında ve 0 ile 1 arasında olabilir. Bakın arkadaşlar 0 olamaz. Burası önemli. Yani benim x dediğim sayı eksi 1 ile 0 arasında olacak. Ya da arkadaşlar 0 ile 1 arasında olacak. Eğer x 0'a eşit olursa 0 0'dan küçük olamayacağı için o zaman bu eşitlik sağlanmaz arkadaşlar. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. X bir gerçel sayı ve x kare küçüktür mutlak değer x olduğuna göre yargılarından hangileri her zaman doğrudur demiş. Arkadaşlar ikinci yargıyı zaten çürütmüş olduk. Nasıl çürütmüş olduk? Şurada vermiştim zaten onu. Hemen arkadaşlar bunu tekrar bir açalım. X kare mutlak değer x'ten küçükse eksi 1 küçüktür x, o da küçüktür 0 ya da 0 küçüktür x, o da küçüktür 1 olacağı için x arkadaşlar eksi 1 ile 1 arasında olamaz. Yani her zaman olamaz. Tabii ki de bu aralıkta olacak x ama 0'ın da gelme ihtimali olduğu için burada ikinci niceliğim kesin olmayacak arkadaşlar. O zaman bunu elemiş olduk. 2'yi de şıklardan eledik. Şimdi birinciye bakıyorum. X dediğim eksi 1 ile 0 arasında da olsa 0 ile 1 arasında da olsa arkadaşlar buradan 2'yi çıkardığım zaman negatif bir sayı elde edeceğim demektir. Negatif bir sayıyı pozitif yapabilmek için mutlak değer dışına çıkarırken pozitif yapabilmek için eksiyle çarparak dışarı çıkarırım. O zaman x eksi 2'yi Eksiyle çarparsam arkadaşlar eksi x artı 2 elde etmiş olurum. Yani 2 eksi x elde etmiş olurum. Birincisi kesinlikle doğru olmuş oldu. Mutlak değer x artı 1 eşittir mutlak değer x artı 1 demiş. Arkadaşlar x dediğim sayı 0 ile 1 arasında ya da eksi 1 ile 0 arasında olduğu için siz bu sayıya 1'i eklediğiniz zaman daima pozitif bir sayı elde edersiniz. Pozitif bir sayıda mutlak değer dışına olduğu gibi çıkacaktır. O zaman 3. öncülüm de kesinlikle doğru olmuş oldu. Umarım sizin için faydalı video olmuştur. Kendinize iyi bakın.